Ben Süleyman Gönülkırmaz, Ziraat Mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugün harika bir karışımdan bahsedeceğim ve özellikle bu da limonlu su. Limonlu suyun 30 önemli etkisi. Bakın bazen en basit karışım en harika karışım olabiliyor ki buna yeryüzünde en güzel örneklerden bir tanesi limonlu sudur. Hızlıca saymak istiyorum. Birincisi, limonlu su içtiğimiz zaman harika düzeyde en doğal C vitaminini alırız. Yarım limon içildiği zaman günlük C vitaminimizi vücudumuza vermiş oluruz. Bu çok önemli. İkinci düzeyde limon harika düzeyde antioksidanlar içerir. Çünkü bazı vücudumuzdaki serbest radikaller bizi yaşlandırmak ister. Çünkü biz biyolojik bir canlıyız. Özellikle antioksidanlar serbest radikallerle var gücüyle savaşır. Limonlu su içtiğimiz zaman özellikle arınma ile ilgili ve detoksla ilgili programların en sade, en basitini yapmış oluruz. Bu anlamda da limonlu su gerçekten detoks için harika bir karışımdır. Dördüncü sıraya baktığımız zaman limonlu su sindirime yardımcı olmaktadır. Bu anlamda da limonlu su bizim sindirimimiz için en kolay, en ucuz bulabileceğimiz sıvı ve karışımdır. Beşinci duruma baktığımız zaman limonlu su vücudumuzun asit baz dengesini korur. Ve vücudumuzu özellikle kendisi asittir ama ilginç olan vücudumuzu alkaliye dönüştürmeye çalışır. Altıncı düzeyde limonlu su içtiğimiz zaman kolay kilo veririz. Bazen de kilo verdiğimiz zaman bazı kişiler hızlıca kilo alır. Özellikle aynı kiloda kalmak isteyen kilo kontrolünde de limonlu su bu anlamda gerçekten harika bir buluştur. Limonlu su özellikle içildiği zaman akne ve sivilcelerden ciddi anlamda azaldığını göreceğiz. Limonlu su içenlerde cilt esnek ve parlak olmaktadır. Bunun da altını özellikle çizmek isterim.
Limonlu su özellikle vücudumuzda oluşabilecek iltihaplanmaları durdurur. Ben iltihaplanmaları ciddi bulurum. Çünkü birçok hastalık vücudumuzda basit bir iltihaplanmayla başlar. Bunun altını çiziyorum, kanser dahil. Onun için aynen bir küçük bir kıvılcımın koca bir ateşi çıkardığı gibi iltihaplanma en başta mutlaka frenlenmesi ve durdurulması gerekir. 9. sıraya baktığımız zaman limonlu su, ki raporlardan okuyorum, baş ağrısını alıyor ve baş ağrısını azaltmada harika bir karışım. Devam ediyoruz. Limonlu su özellikle ağızda oluşabilecek kokuları ve diş sağlığına bize yardımcı oluyor. Örneğin farklı farklı restoranlarda yemek yemiş olabiliriz. Dişimizi fırçalamaya zamanımız olmayabilir. O anda restorandan alacağınız yarım limonu suya sıkıp rahatlıkla içtiğiniz zaman ağzımızda hijyenik koşulları sağlamada limonlu su çok güzel bir seçenektir. Limonlu su özellikle kanseri frenlemede de harika bir buluştur. Özellikle baktığım zaman limonda yer alan limonene, limonol ve sitrik asit kanserin riskini azaltmada başarılıdır. Bu anlamda gerçekten limon harikadır. Çünkü limonun fitokimyasallarına baktığımız zaman 456 tane bünyesinde fitokimyasal barındırır. Bu anlamda gerçekten biyolojik bir ilaçtır. Ve 12. sırada limon kan basıncını düşürerek kalbimize yardımcı olur. Limonlu suyun bir özelliği böbreklerde taş oluşumunu engeller ve böbreğin çalışmasına destek verir. Limonlu su içtiğimiz zaman gün boyu harika düzeyde enerjik olur. Bunu mutlaka bir şekilde deneyin derim. Ve limonlu su asitik olmasına rağmen burası da ilginç, ülseri azaltıyor ve mide asitimizi nötralize ediyor. Limonlu su gelen anlamda bağışıklığı koruma, kurtarma anlamında da gerçekten harika. Özellikle kışın yarım limonu bir bardak suya sıkıp içtiğiniz zaman, güne öyle başladığınız zaman bağışıklık sistemini hem kurmuş hem kurtarmış olursunuz. Limonlu suyun bir özelliği de bizim kemik yapımızda yer alan vitamin ve minerallerin pek çoğunu içermesi ve osteoporoz riskini de azaltmasıdır. Yine limonlu suyu içtiğimiz zaman 18. sırada kolesterolümüzü düşürmekte. Bu anlamda da limonlu suyu ben kıymetli buluyorum. Limonlu suyu içen kişilerde yaraların daha hızlı geçtiği de tespit edilmiş durumda. Ve limonlu su içtiğimiz zaman ruhsal olarak insan kendini daha rahat, stresi daha az hissettiğini raporlarda görüyoruz. Limonlu su içtiğimiz zaman kas ağrılarımızın azaldığı ve kaslarımızın gevşediği de yine yapılan çalışmalarda gösterilmiş. Ve Limonlu su içtiğimiz zaman demir emiliminin daha yüksek olduğu da kaydedilmiş. Bakın limonlu su gerçekten hala kıymetli olmaya devam ediyor. 23. sırada limonlu su içtiğimiz zaman hem safra taşı hem de safra çamurunun oluşmasını büyük oranda engellediği ile ilgili raporlar elimizde. Özellikle limonlu su içtiğimiz zaman beyin fonksiyonunun arttığı, bilişsel fonksiyonların daha iyi hale geldiği, hafızanın da arttığı rapor edilmiş. Limonlu su içildiği zaman o kişinin daha rahat bir uyku kalitesine kavuştuğu rapor edilmiş. Limonlu su içen kişilerde katarak oluşumunun daha geciktiği, göz sağlığına da katkı olduğu belirtiyor. Ve limonlu su içildiği zaman, ki ben bunu denedim, yağ yakımı ve yağ yıkımı rahat olmaktadır. Bu anlamda çok fazla vücudunda yağ birikimi olan kişilerin de 27. sırada limonlu sudan vazgeçmemeleri gerektiğini belirtirim. Limonlu su içildiği zaman yorgunluğu almakta ve daha enerjik hale gelmektedir. Ve 29. sırada limonlu su içtiğimiz zaman odaklanmamız daha harika düzeye gelmekte. Özellikle program yapımcılar ve bilgisayarda çalışan kişilerin limonlu suyu gün içinde içmelerini öneriyorum. Limonlu su içildiği zaman yaşlanmayı durdurdu. Özellikle yıldız antioksidanlardan dolayı serbest radikalleri yakaladığı rapor edilmiş. Peki biz ne kadar limonlu su içmemiz gerekir? Bir limonu sıkıyoruz. Yarım yarım, yarısını sabah, yarısını da öğleden sonra aç karnına. Midemizle ilgili bir şikayetimiz olursa tok karnına içebiliriz. Bir limon bu 30 fonksiyonu çok rahat yerine getirir. Peki Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adamı kanalı lütfen takip edin ve bildirimlerinizi lütfen açın. Bildirimleri açılmamış pek çok aboneye bu güzel bilgiler hiçbir zaman ulaşamayacak. Şifa çok kez bize son derece yakın ve basittir. Ot Adamı kanalını lütfen takip edin. Ot Adamı kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirimlerinizi ve özellikle zilinizi açın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.